Bu bölümde sizleri kendisini tanımaktan büyük mutluluk duyduğum bir müzisyenle tanıştırmak istiyorum. on beş yıldır İstanbul'da Tarlabaşı'nda yaşayan ve çaldığı ut ile tamamıyla bütünleşen bir olan bir müzisyen. Bu güçlü enstrüman karşısında saygıyla boynunu eğen ve bizim bile unuttuğumuz o eski eserleri araştırıp gün ışığına çıkaran Kanadalı müzisyen Nicolas Royal Artuso ile birlikteyiz. Nicolas, Seni bulduğuma çok seviniyorum. Yani İstanbul'da e, seni buldum e, ve gerçekten bu konuda çok mutluyum. Yani e, mükemmelsin. E, ut çalıyorsun, Türkçe konuşuyorsun, e, keman çalıyorsun. E, neyse bunları sen kendin anlat en iyisi ama e, kim Nikola? Kimsin sen?
Kanadalıyım. Ee, şimdi beş yıldır e, tamamen buradayım. Ee, on üç yıl önce burada oturdum biraz, yani okudum, yani müzik e, öğrendim. Ee, ama Kanada'da, Montreal'da doğdum. Ana dilim Fransızca. Çocukken, yani altı yaşındayken kemanla başladım, klasik batı müzik. Ee, sonra yani benim öğretmenim e, e, şey demedi bana, ya ben doğaçlama yapmak istedim ve şey yapamadı, yani söyleyemedi, yani kemanla doğaçlayabilirsin, yani bir, bir başka bir müzik var, yani o sadece batı müzik var, yani şey yani, yani bir yol göstermedi bana ve o zaman gitarla başladım ve caz öğrendim ve ben aslında benim diplomam caz gitar ve e, elektroakustik müzik okudum.
Hı hı. Hı. Peki ilk olarak e, ut çalmayı e, çalmaya ne zaman karar verdin?
İşte yani bu, bu gitardan sonra ben yani bir kompozisyon öğrendim e, ve caz gitar ve sonra çok okuyordum, yani kitap okuyordum ve şey makamlar falan, yani bunu öğrendim, komalar, yani e, bu müzikte yani e, Osmanlı ya da Doğu müzikte, yani Hint'e kadar öyle bir şey de var. E, bu müzikte farklı notalar var. Bizde yok. Mesela bizde on iki nota var. Burada ya belki altmış notalar var. Öyle bir şey var. Ya tambura bakıyorsanız yani perdeler çok. Biz gitarda yani çok az perdelerimiz var. Ee, yani ben ben öyle bir şey gerçekten var mı diye yani şey yani gittim Fas'ta oturdum, e, Tunis'te oturdum, Suriye'de oturdum, e, burada oturdum, biraz İspanya'da oturdum. Yani bir üç buçuk yıl boyunca e, Akdeniz'deydim ve yani bu şeyler öğrendim, yani makamlar falan. Ama ben yani sadece çağdaş müzik yapmak istiyordum bununla ama sonra yani yani devam ettim, devam ettim. Yani daha usta olmak istedim, daha yani evet.
on üç yıl önce e, ilk defa Türkiye'ye geldiğinde ne kadar kalmıştın burada?
altı yedi ay falan.
altı yedi ay.
Hı hı.
Okey. Ondan sonra gittin ve tekrar beş yıl önce geldin.
Yo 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 fa- Fas yani gerçekten terk ettim Kanarya üç buçuk yıl boyunca, yani Fas, e, İspanya, e, Suriye, sonra Türkiye, sonra Tunus'a.
Oralarda da mı yaşadın?
Evet evet üç evet hoca büyük ustalarla çalıştım.
Oralarda da mı ders e, aldın, öğrendin hocalardan?
Şanslıydım yani.
Burada büyük usta Fikret Karakaya ile birlikte çalışıyorsun.
Şu anda evet ama önce başka bir usta yani yani burada çok ustalarla yani bir şey öğrendim.
Evet.
Niyazi Sayın başlarken de yapıyor. Yani bak.
Nihat Sayın başlarken de böyle yapıyor. Şimdi <clears throat> bu şey için, saz semaisi için Hümayun derler. Fakat kararı Uzzal gibi, şey, Zengule gibi.
Ya Düga üzerine sega yapacaksınız siz.
Yok ya öyle bir şey pek. Yani şuradaki şu küçücük şöyle bir şey, şu kadar olur.
Ha, tamam.
Gündüz Bir kere daha o dik buseliye dikkat et, olur mu? Ben Nikolay'ı tanıdığımda o Türk musikisini bir hayli öğrenmişti. Bu, Türk musikisini bu kadar öğrenmiş başka bir yabancı tanımadım açıkçası. Yani sadece notaları temin edip notalar üzerinde çalışmamış, sadece bestekarların biyografilerini okumamış, sadece bir takım müzisyenlerle gidip makamlar veya işte eserler üzerinde çalışmamış, eski kayıtları toplamış. Bu kayıtları dinlemiş, eski icracıları gayet yakından tanıyor. Bunlar arasında tercihleri var artık. Yani mesela Nubar Tekya'yı çok seviyor. Bugün bizim Türk musikisi öğrencilerimiz arasında, konservatuvar öğrencileri arasında Nubar Tekya'yı tanımayan çok insan vardır. Çok öğrenci vardır. Kemani İhsan Bey'i tanıyor, Kemani Memduh Bey'i tanıyor. Ne bileyim işte Bülbülü Salih'i tanıyor. Tamburi Cemil Bey'i hiç tabii konuşmaya bile gerek yok. Çünkü en çok dinlediği müzisyenlerden birisi, en iyi tanıdığı müzisyenlerden birisi Tamburi Cemil Bey.
Ya inanılmaz bir şey tabii. Bu, hem de çok fazla zaman geçmiş değil. Nikola ile birkaç yıl önce radyoda karşılaştık. O zaman Nikola e, Kemal Caba'dan keman dersleri alıyormuş. Ama e, çok fazla yakınlaşma fırsatımız olmadı o zaman. Nikola bu enstitüde, İ F E A'da, yani İstanbul Fransız Araştırmaları Enstitüsü'nde, Fransız Anadolu Araştırmaları Enstitüsü'nde heterofoni üzerine bir konferans verdi. Ve ben o konferansı dinlemeye geldim. Asıl tanışıklığımız o zaman başladı. Benim de daha önce çeşitli platformlarda dile getirdiğim bazı fikirleri Nikola'dan duymak çok hoşuma gitti. Ve biz e, Nikola'yla e, bu heterofoniyi yeniden canlandırmak için çalışmaya başladık. Nikola'yla e, aylardır çalışıyoruz. Ne kadar oldu Nikola?
Yani bir yıl olacak şimdi, evet.
Aşağı, evet, bir, bir yıl oldu, bir yıla yaklaştı. Bu farklı versiyonlardan ziyade biz e, eseri çalarken yaptığımız doğaçlama bir takım süslemelerle heterofoniyi yaratmaya çalışıyoruz. Ama tabii e, birbirini çok iyi tanıyan, birbirinin ne yapacağını çok iyi bilen müzisyenler tabii ki ahenkli süslemeler yapabiliyor. Heterofoni sonuçta uyumsuz da olabilir, ahenksiz de olabilir, tatsız da olabilir. Onun e, uyumlu, e, canlı, zenginlik ifade eden şeklini biz yakalamaya çalışıyoruz Nikola'yla. Yani bizim dokuz, on bir aydır süren çalışmalarımız aslında buna yönelik. Ben Nikola'yla e, bir Kanadalı müzisyen olarak beraber değilim açıkçası. Çünkü o bir Kanadalı müzisyen olmaktan çıkmış çoktan beri. O İstanbullu bir müzisyen. İstanbullu bir Udi Nikola benim için ve e, buradaki pek çok Udi'nin anlamadığı şeyleri iyi biliyor. Bunu belki Kanadalı, Kanadalı olduğu için iyi anladı. E, bu derinden kavradığı heterofoni e, kavramı sayesinde biz bir geleneği canlandırmaya çalışıyoruz Nikola'yla.
Bence bu Kanadalı olduğum için değil. Bence çünkü aynı müziğin ama farklı e, tavırla çalan, yani ben Arap dünyada yaşadığım için ben yani bu, bu aynı melodiler farklı bir diyalekt olarak yani gördüğüm için yani öyle bir şey.
Hı hı, hı.
Yani ben aynı müzik, aynı Tamburi Cemil Bey, Peşrefler şuna ben yani Mısır, e, Mısır değil ama yani Tunis'te, Fas'ta çaldım, Suriye'de çaldım farklı öğretmenlerle ve herkes de farklı bir stille aynı melodiler çıkarmaya çalışıyorlar.
Evet, tabii.
Ve bence bu yani o da bir, bir şey yani e, fark ettim.
Ah olmaz La di ler bu de ah Ravze-i Ca. Burada bir dörtlük fazla yaptım ben, şuradan alalım. Ah Ravze-i Can dost susuna aman ah beli beli tire yellelelli canım yana yellelelli vay aman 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 aman.
Ut çalmak sana ne veriyor? Yani Batı müziğini bulamadığın şeyi, e, neyi buluyorsun bu müzikte?
Yani ya ud bir, bir araç benim için. Önce bir araçtı. Ee, yani bu müzik öğrenmek için gitarla yapamıyorsunuz mesela. Bu müzik bir gitarla çalınmaz. Çünkü yeteri kadar nota yok. O zaman yani bu bir araçtı. Yani sonra kemanla bu müzik öğrendim ama yani gitarla yapamadığım için ud öğrenmeye çalıştım.
Ut. Peki e, Ut'la çalışırken ne kadar derine iniyorsun? Yani bu, bu bunun nerede bitiyor bu öğrenmek?
Bit, bitmez ki.
<laughs> Neden?
Yani bu, yani bu ömür boyunca bir şey.
Hep yeni şeyler mi öğreniyorsunuz?
Ya benim bilgisayarımda yetmiş beş bin tane notam var.
İnanmıyorum.
Vallahi öyle. Öyle bir repertuar var. Ve yani yani ben ben bu müziğe Osmanlı müzik diyorum, çok çok yanlış bir kavram. Tamamen yanlış aslında. Çok sanat müzik daha yanlış aslında. Sanki öbür müzikler sanat değil. Ama yani çok neyse, Osmanlı müzik yani şey Cezayir'e kadar gidiyor. Ve o zaman yani yetmiş beş bin nota var burada ama onların repertuarı çok yüksek.
Popüler müziğimiz e, e, tabii ki senin çaldığın işte e, ut veya Osmanlı müziğinden çok uzak e, bir müzik yapılıyor şu anda.
Yani Türkiye'de yapılan müzik şu anda çok farklı. Ee, e, bu konuda ne düşünüyorsun? Yani sence gerekli değeri verebiliyor muyuz? Ee, yoksa değerlerimiz kaybolmakta mı?
Yani bir Ya hangi müzikten bahsediyorsak yani bu farklı yani bu Osmanlı müzik kayboluyor mesela. Bu kesinlikle yani evet.
Öyle mi?
Meşk adı, adlı bir kelime var.
Evet.
Yani meşkte öğreniyor bu müzik. Artık yani akademiler var, şunu şunu yani biz de ya Batı'da aynı şey oldu. Yani e, bir, bir hocadan bir öğrenciye bu, bu bilim geçmiyor artık. Artık yani her, her şey yani temiz bir üniversitede diploma veriliyor ama bu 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 müzik böyle öğrenilmez. Uzun bir yol yani üç üç yıl boyunca okumak, bir diploma almak yani bu yani yetmez kimse.
Evet. Anladım. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Peki yakındığın şeyler var mı İstanbul'da müzik konusunda? Yani e, hoşuna gitmeyen, e, üzüldüğün, işte müziğin gelişimi, bugünkü gelişen Türk müziği hakkında e, seni üzen şeyler oluyor mu Türkiye'de?
Ya aslında bütün dünya gibi bu arada yani. Yani kötüleşiyor, yani piyasalaşıyor, herkes para peşinde, evet, sanat peşinde değil. Ee, sanat yapmak istiyorsan fon yok, bir şey yok. Yani yapamazsınız. Yani küçük bir çevre ve uzun sürecek.
Hı.
Ama bu, bu da sadece Türkiye'nin durumu değil bu. Bu bütün dünyanın.
Bütün dünyanın.
Kanada'da aynı şey. Yani ünlü olmak istiyorsanız, para kazanmak istiyorsanız evet pop yapmak lazım. Yani şey halk yani halka bir yani bir eğlence vermek lazım. Ee, burada para var. Ee, sanatsal bir şey yapmak istiyorsanız e, çok uğraşıyor, uğraşacaksınız ve uzun yani belki evet belki elli yaşındayken evet şey olacak yani öyle bir şey.
Uzun bir yol. Hmm. Peki sen e, e, amacın ne? Yani
Vallahi öğrenmek e, <laughs> bu kadar.
O kadar mı?
Evet.
Aslında o yüzden mi İstanbul'a geldin? Sırf öğrenmek için.
Evet, evet. Evet, şu anda mesela hat çalışıyorum. Çünkü bu bir bütün, bu bir kültür. Ya Osmanlıca öğrenmem lazım. Yani ya mesela şey yani hiç, hiç kimse artık bu şarkıları okuyamıyor. Mesela bu çok yazık. Yani ben yani e, müzik cemiyetlerine gittim.
Evet.
Yani konser yaptım onlarla. Yani bir koro var, hiç kimse anlamıyor ki. Ya çevrilmesi lazım bu şiirler çünkü kimse anlamıyor. Bu müzikte özellikle ya sadece müzik yok burada, şiir var, şu var. Ya bu büyük bir kültürdü ve yani bunu anlamak için her şey biraz yani anlamak, yani bir felsefesi var, bir, bir estetik var.
Hı.
En büyük problem burada mesela bir türkü koyacaklar, üstüne yani piyano akorlar koyacaklar ve yani o olmuyor yani. Çünkü piyano piyano da yeteri kadar nota yok.
Evet.
O zaman
Çok ilginç. Bunu bütün e, röportaj yaptığım hepsi, yani herkes söyledi. Burada yaşayan yabancı müzisyenlerden.
E çünkü çünkü bu zaten Batı, yani Batı müzik e, derken öyle düşünüyorlar burada. Yani çok kolayca yani öyle e, ucuz bir Batı müzik e, kullanıyorlar. Ay, Ahmet Adnan Saygun öyle besteciler vardı. Onlar şey yani e, yani bizim Bartoklarımız gibi yani folklor alarak yani başka bir müzik yapmak istediler ve onlar Batı müzik çok iyi biliyorlardı.
Hı.
Ve e, hem de yani yani bu buradaki müzik çok iyi biliyorlardı ve şey onlar gerçekten yeni bir şey yaptılar.
Hı.
Yani ama pop'ta yani gerçekten cahillik çok. Yani müzisyen müzisyen yok ama burada değil yani bütün dünya öyle.